Yoğun tempoya sahip bir şef olarak mutfakta pratik şekilde yemek pişirme ihtiyacını çok iyi anlıyorum. Hem lezzetli hem de sağlıklı olması bazen mümkün olmuyor. İşte bugün Ninja Crispi bu sorunu çözmek için mutfağımızda. Bugün Ninja Crispi ile tavuk yakitori hazırlayacağız. Yakitori aslında bir Japon usulü şiş. Tavuk kanatlarımız ve tavuk but etimiz var. Taze soğanla beraber lezzetlenecekler ve Ninja Crispi'de kızaracaklar. Önce tavuk kanatlarından başlıyorum. Şişe bir adet but geçirdikten sonra bir miktar taze soğan ekliyorum. Evet, kanatlarımızı taktık. Şimdi bir de but etini hazırlayacağım. But etini yaparken de şu şekilde uzunlamasına ikiye kesiyorum. Derisine zarar gelmeyecek şekilde şöyle katlıyorum. Bir tavuk biraz da taze soğan, bir tavuk biraz taze soğan şeklinde ilerleyeceğim. Evet, tavuk şişlerim hazır. Hazırladığım sosla da marinesini yaptım. Şimdi artık pişirme zamanı. Bunun için de Ninja Crispi'nin büyük kabını kullanıyorum. Önce tavukları şu şekilde içine yerleştiriyorum. Ürünlerimi kaba yerleştirdim. Şimdi PowerPod'u üzerine koyuyorum. PowerPod altındaki hazneyi algılıyor ve bütün ısısını buna göre ayarlayacak. Ardından modumu seçiyorum. Ben mod olarak da roasted, yani fırınlama modunu seçtim. on beş dakika benim için yeterli ve start tuşuna basıyorum. Bu kadar kolay. Şimdi artık sebze şişlerimi hazırlamaya geçiyorum. Tavuklarımı pişmeye bıraktım. O esnada da sebze şişleri hazırlayacağım. Bunun için de patlıcan, sakız kabak, yedi kule marul kullanacağım. Sebzeleri iri parçalar halinde kesiyorum. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Harika pişmişler ve sulu sulular. Şimdi ben dışları iyice çıtır olsun istiyorum. O yüzden de mod olarak ekstra çıtır modunu alıyorum. Ve burada sadece dört dakika vereceğim. Evet, süresi doldu. Zaten cam haznesinden de gördüğüm kadarıyla gayet güzel çıtırlaşmış. Bu şekilde açıyorum ve nefis gözüküyor. Evet, şimdi sırada sebze şişlerimi pişireceğim. Evet, sebzeleri hazneye yerleştirdim. Üzerine tuz ve zeytinyağı ekledim. Şimdi PowerPod'u üzerine yerleştiriyorum. Hazneyi algılıyor ve hangi hazneyi kullandığımı tespit edip ona göre ısısını ayarlayacak. Bu sefer air fry modunda ve on dakika olarak pişireceğim. Sadece start tuşuna basıyorum ve başlıyor. Evet, ayarlamış olduğum süre doldu. Zaten hazneden de baktığımda sebzelerin piştiğini görebiliyorum. Güzelce kızarmışlar. Bu şekilde açıyorum. Gayet de iyi gözüküyorlar. Tavuk yakitorilerim ve sebzelerim pişti. Gayet de güzel oldu. Üzerine birazcık susamla süsledim. Bir de birazcık da misket limonu sıkıyorum üzerine. Kalan yemekleri de tekrar Crispi kabımda kapağını kapatıp buzdolabına saklayabiliyorum. Bu sayede hem pişirmeyi hem de saklamayı aynı kapta yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi Ninja Crispi ile uzun bekleyişler olmadan hem sağlıklı hem de lezzetli yemekler yapmak mümkün.